Rahmetli Bülent medresenin ilk mezunu gibi oldu. O cihette yâr-ı sadıkları şimdi yanımızda istiyorduk da Rabbimin bir an önce yanına alacağı kısmını çok hesaplamamıştık açıkçası. Hem sevinç hem de bir hasret, ikisini birlikte yaşıyoruz.
Bunu nasıl anlatabilirim? Düşünün, bir 5-6 yaşındaki bir çocuğu Luna Park'a götürüyorsunuz. Böyle çok sevdiği, istediği bir şey olduğu için. Böyle bir heyecanlı olur, yerinde duramaz. Biz Hayalhaneme Bülent başladı. Evde ayrı bir hava oluşmaya başladı. İşte herkes ne yapabilirim, nasıl gidebilir, daha çok nasıl vakit geçirebiliriz? Hatta işte eşimle biz bir anlaşma yapmıştık. Bülent'e demiştim, orada öğrendiklerini gelip bana öğreteceksin diye.
Sonra işte bir gün vefat haberi ulaştı. Dedim ki ya Rabbi, senin her işin hikmetlidir. Hiç hikmetinden hiç sual olunmaz ama ya vefatına 10 gün kala da bir adamı nasıl hizmetinde kullanıyorsun diye öyle çok ağladım. Ben çok kısa tanıdım kendini ama unutamayacağım bir anı bıraktı.
Bülent hızlı bir şekilde giriş yaptı. Dünyadan sıkılmıştı belli. Dünyada da böyle yanılmıyorsam 5-6 farklı ticareti aynı anda yürüten kabiliyetli, kapasiteli bir arkadaştı. Her birisinin biraz iç yüzünü görünce neden ben bunları ahirete çevirmiyorum diye bir dertlenmiş. O yüzden sürekli medresedeydi, yani hayalhanemdeydi. En küçük bir işte acaba ben buradan nasıl ahiretime bir yol bulurum diye çok hızlı kovalamaya başlıyordu. Şehir dışına gidilecek, mesela Ankara'da şimdi yer bakıyoruz ya, Ankara'da bir yer bakılacak. Hemen atlıyordu arabaya, ben götürürüm diyordu, oraya gidiyordu. Dönüyorlardı, akşam burada oluyorlardı, dur ben yemek yapayım diyordu ki kendisi, eşi, hanımı çok fazla yemek yapıyordu kardeşleri. Allah da onu cennette rızıklandırsın inşallah en güzel nimetleriyle. 37 yaşlarında malumunuz Bülent. Sağlıklı, güzel, Malatyalı bir Anadolu insanıydı Bülent, yani güzel birisiydi o cihette de. Daha sonra birden biraz rahatsızlandı diye duyduk. Rahatsızlandığı yer de çok güzel. Yine Hayalhanem'de bir işi yaparken, Allahu alem kardeşlere yemek doldururken bir anda diyor ya benim ayağım mı uyuşuyor falan diyor. Bizim de medresede hem doktor arkadaşlar var hem Fatih Ünal abi fizyoterapist biliyorsunuz. Onlar da işte geliyor, bakıyor, bir şey mi var falan. Oradan doktora götürmüş. Hastaneden de nefret ediyormuş, sevmiyormuş yani böyle. Herhalde biraz korkusu var hastaneye. Daha sonra doktora rica minnet demiş ya beni eve gönder falan diye. Bir gün daha geçiyor yine yanılmıyorsam. Eşinden bir kahve istiyor. Eşi kahveyi yapıyor. Bir geliyor ki kabz-ı ervah gerçekleşmiş. Allah Azze ve Celle ruhunu almış bizim merhum Bülent'in. Sonra bizim birkaç doktor arkadaş var. Onlar geliyor eve. Fark ediyorlar aslında. Orada ruhu teslim etmiş ama eşi de orada olunca çok şey yapmıyorlar, böyle yüklenmiyorlar. Bir de ne olursa olsun herhalde prosedürü bir 40-45 dakika kalp masajı deniyorlar. Görevli arkadaşlar geliyor, müdahaleleri yapıyor, hastaneye götürüyorlar falan ama merhum Bülent Rabbine kavuşmuş o cihetten.
Öyle derler bizim buralarda, çiçeklere toprağın altından bakmaya gitti derler, biliyor musun? Ya cesedin toprakla kavuşması, ruhun Rabbi ile kavuşması noktasına çiçeklere toprağın altından bakmaya gitti derler yani. O cihette rahmetli Bülent de asıl diyara gitmiş. Şimdi biz onu duyduk. Tabii insan hep kafasında her planı hizmet, birilerine daha yetişme meseleleri olunca hep Bülent öyle düşünüyorduk. Şuraya da koşturur, şu işi de yapar, bu noktayı da yakalar falan diye. Derken bir anda haber geldi. Bitmiş dünyanın vazifesi. Benim ilk aklıma şu geldi yani. Risale-i Nur'da da Üstad Hazretleri'nin bir talebesi var, Mehmet Zühtü isminde. O da çok genç yaşta vefat ediyor. Üstad Hazretleri'nin de çok sevdiği bir biraderzadesi var. Yani yeğeni. Abdurrahman isminde, biliyorsunuz ona da. Özellikle İhtiyarlar Risalesi'nde çok uzun mektup yazıyor. Bu kadar uzun yazdım ki hani dua makamında olsun diye. Ona bir ifade kullanıyor Üstad Rahimullah Mehmet Zühtü'nün vefatına, diyor ki aynen Abdurrahman gibi az bir zamanda uzun bir ömrün vazifesini çabuk görmüş, bitirmiş, gitmiş diyor. Allah Allah. Şimdi merhum Bülent vefat edince ilk aklıma burası geldi. Dedim Allah Allah, yani Allah kısa bir vazifeyi çok uzundan saymış herhalde dedim. İçeride de sirayet etti Bülent'in vefatı. Bazı yaşını almış arkadaşların birçokları tabii İslam'a göre baktığında yine genç kisvesine giriyor. Mesela 50'lerdeki bir insan da genç olarak sayılabiliyor İslam'a baktığında. 40 yaş dolaylarında birçok insan Allah Allah dedi yani biz de mi bir anda çekip gidebiliriz diye içeride de aslında bir harekete vesile oldu Bülent. O cihette çok güzel bir hizmet daha yaptı gitti. Üstad Hazretleri o şekilde vefat edenlere diyor, onlar günah cihetiyle öldü. Kardeşlerinin olmasından sebep hayır cihetiyle yaşamaya devam ediyorlar manasında konuşuyor Üstad Hazretleri İhlas Risalesi'nde. O yüzden herhalde Bülent son vazifesini de yaptı. Es-sebebü kel fail sırrınca, sebep olan yapan gibidir sırrınca. O cihette yaşamaya devam ediyor. Sevap cihetiyle yaşamaya devam ediyor. Allah tez vakitte inşallah cenneti firdevsinde kavuşmayı nasip eylesin. Burada tez vakit kelimesine belki aa tez vakit mi dedi diye şaşıran olacaktır. <laughs> Vallahi öyle dedik şimdi. İnsan Allah'la kavuşmayı istiyor yani. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Biraz da bu asır korkunç bir asır. Ahir zamanın nasıl bir dibine düştük bilemiyorum. Dışarı zifiri karanlık gibi geliyor. Böyle bir dönemde insan Allah razı olsun inşallah bir an önce kavuşalım diye istemez olur mu hiç? Yani bir çocuk birkaç saat ayrı kaldığı annesine denk gelince çıldırıyor ana ana diye yani. Şimdi çocuk annesini özlerken insan Rabbini özlemez mi hiç? Öyle diyor ya yine Risale-i Nur'da. Ölümün hakikatini anlamış kamil insanlar ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Bizimki kamillikten değil tabii ki ama özlüyor insan ya. Özlüyor. Dünya karanlık, biraz çöplük gibi. O yüzden inşallah o güzel yerlerde kavuşmanın, buluşmanın tefekkürü çok aklımda geçiyor. Yani hiç düşünmediysem binlerce gece, yüzler de demedim binlerce çünkü yıllardır yapıyorum bunu. Bu tür düşüncelerle ben uykuya dalmışımdır ki geceleri de çok uyuyamıyorum zaten. Mecbur dikkatimi dağıtmam gerekiyor. Hep bir düşünce seli geliyor zihnime. O da uyutmuyor beni. Ya böyle bir şey açıp izlemek zorunda kalıyorum, dikkatim dağılsın uyuyabileyim diye, ya da böyle bir hayal kuruyorum. Gayeye hayal ama mefkure, bir ülkü kuruyorum yani o cihette. Aklıma onlar geliyor. Kimi zaman dünyadan bir şeylerin güzelliğini yaşamış şekilde, kimi zaman ahirette ayrılıkların olmadığı diyarda buluşma şeklinde. O yüzden çok fazla gece böyle uyumuşumdur. İnsan özlemez olur mu hiç?
Bülent'in bitti. Dünyadaki vazifesi bitti. Bir daha gözü burada bir dağ taş görmeyecek. Bir daha ayağı bir toprağa değmeyecek. Ama bunların çöplükten sayılacağı çok güzel bir diyar var. Biz hüsnü zan ediyoruz o noktada hüsnü şehadetine. Biz akıbeti bilemeyiz, aciz o noktada. Ama hüsnü zan ile güzel bir yorum yapabiliriz herhalde. Hüsnü zan ediyoruz ki bu dünyanın çöplük gibi sayılacağı güzel bir diyara yolculuğa başlamıştır. O yolculuk biliyorsunuz direkt haşir meydanı da değil. Önce neresi var? Kabir var. Ya cehennem çukurlarından bir çukur ya cennet bahçelerinden bir bahçe diye geçiyor hadiste. Allah öyle güzel bir süslü cennet bahçesi eylesin Bülent'e. İnşallah, evet. Ahval öyle etkiledi, hasretimizi arttırdı, ahirete iştiyakımızı arttırdı. Zaten Allah Azze ve Celle bir kuluna dünyayı biraz çirkin gösterdiğinde asıl sebep ne oluyor? Gel ahirete iştahlan. Ahiret korkulacak bir şey değil, ölüm istenilmeyecek bir şey değil. Mutlaka başa gelecek şeyler ve asıl kavuşulması gereken yerler. Ayrılıkların olmadığı diyarda Bülent'le buluşmak üzere. Selametle inşallah. Bülent, şöyle geçtin ağacın önünde şöyle hayret ede ede bakıyorsun. Gören ne der? <laughs> Allah Allah, kafayı üşütmüş. Ne bakıyorsun hemşerim ağaca der mi demez mi? Yaşadın mı? Baktın mı öyle bir ağaca?
Eşim Niğde Ulukışlalı, Kılan kasabası var. Kirazıyla ünlü. Kayınbabanın da birçok gözü gibi baktığı böyle kiraz ağaçları var. Şimdi onlara bakınca eşim dedi ki hani daha önce hiç görmemiş gibi bakıyorsun. Dedim daha önce Risale-i Nur'larla tanışmamıştım. Daha önce bakarken sadece ne kadar lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi baktığım zaman hani yaratanın ne kadar lezzetleri önümüze sunduğunu düşünüyorum diye dedim.
Ya.
O gözle bakıyorum dedim.
Evet. Demek gözü gibi bakmak değil de gözüyle bakmak. Önemli olan kısım orası.
Bayramdaydı sanırım. Normalde Bülent çok böyle sohbet, muhabbet yapan, işte çevresiyle, akrabalarla, arkadaşlarıyla eden bir insandı. Hayalhaneme başladıktan kısa bir süre sonra durgunlaştı ama bu durgunluk mutsuzluk anlamında değil. Hani ne derler, olgunlaştı anlamında. Yine işte böyle normalde bayramda akraba ziyaretlerine en önce giden biz olurduk. Oturuyordu tek başına, böyle dalmış. Babamların da bahçesi var, kiraz ağaçları var. Ben de dedim ki neye bakıyorsun böyle dikkatli dedim, kiraz ağaçlarını hiç görmemiş gibi bakıyorsun dedim. O da böyle iç çekti. Daha önce dedi sadece dedi hani ne kadar lezzetli olduğuna bakıyordum ama dedi şu anda dedi öyle düşünmüyorum dedi. Bununla ilgili bir hikaye okumuş. Kiraz ağacındaki her bir kirazının renginin bile aslında ton olarak çok farklı olduğunu. İşte hani şey dedi, kurban olduğum Allah bunları nasıl yaratıyor? Artık ben bunları düşünüyorum dedi. Mesela o zaman ben de çok etkilenmiştim kendisinden. Ben de mesela baktım, hatta aşağı indik beraber bahçeye. Kirazlara baktık, böyle renklerine bakıyorsunuz gerçekten farklı farklı. Hani bir sürü kiraz var ağaçta ama hepsi farklı. İşte Bülent başladığında, yani size bunu nasıl anlatabilirim? Düşünün bir 5-6 yaşındaki bir çocuğu Luna Park'a götürüyorsunuz. Böyle çok sevdiği, istediği bir şey olduğu için. Böyle bir heyecanlı olur, yerinde duramaz. Biz Hayalhaneme Bülent başladı, evde ayrı bir hava oluşmaya başladı.
İşte herkes ne yapabilirim, nasıl gidebilir, daha çok nasıl vakit geçirebiliriz? Hatta işte eşimle biz bir anlaşma yapmıştık. Bülent'e demiştim orada öğrendiklerini gelip bana öğreteceksin diye.
İnfak noktasında maşallah gözü keskindi yani. Ne bileyim bir elektrik faturasını duyuyordu mesela. 15-20 dakika sonra beni arıyordu. Ben bir yerde birine elektrik faturası ile ilgili bir şey konuşuyorum. Duyuyor, daha sonra beni arıyor. Hocam dedi, o dedi elektrik faturasını eğer müsaade ederseniz ben ödemek istiyorum diyordu. Onun dışında mesela yine bir yerde hiç unutmuyorum. Vefatına belki yakın bir zamandı. Bizim külliye için arsa bakıyoruz şimdi. Yani Mersin genelinde aşağı yukarı bir 10-15 dönüm bir arsa bakıyoruz. O külliyeyi dikmek için. Tabi bu da içeride konuşuluyor sürekli. Arsa baktığımız ile alakalı ben bir yerde biriyle konuşurken Bülent de duymuş. Daha sonra çok vakit geçmiyor işte 15-20 dakika sonra yine beni aradı. Hocam dedi, siz dedi bir şey konuşuyordunuz dedi, ben yine kulak misafiri oldum dedi. Bu bizim külliye için 10-15 dönüm arsa lazım ya dedi. Evet. Ben dedi şu an dedi filan kes kişinin bir yanındayım dedi. Bu kişinin dedi elinde arsalar varmış dedi. Bildiği arsalar. Yerini de söylüyor bana şu köyde falan diye. Hani dedi eğer dedi müsait olursanız dedi bakalım dedi yani. Yani muhtemelen gitti onu buldu. Arsa var mı diye sordu. Ondan sonra var cevabı anca öyle aradı. İşte bir telefonla işini gücünü bırakıp Antep'e gitme ya da 3-5 gün okuma kampına dahil olma. Bunlar bugün insanların belki de bir saatlik bir cumartesi sohbetine davet ederken dahi bile bizler 40 takla atarken hani iş var, aile var, şu var, bu var. Bülent demek ki bir şeyleri belki hissetti. Az zamanda bir şeyleri halletmem gerekiyor diye. Bu tür noktalarda çok böyle ciddi şekilde gayretliydi, fedakar. Geldi, derse girmeye başladı. Hatta ilk dersten sonra ertesi gün tekrar işten çıkıyor, eve gidecek oluyor. Hanımı eve almamış. Bana anlattı bunu. Hayır dedim, niye almadı filan. Hanımı demiş ki senin demiş burada ne işin var demiş ya. Sen evde ne yapacaksın demiş. Git demiş hayale. Hizmet et orada demiş. Gerçekten ciddi ciddi almadı mı dedim. Vallahi hocam almadı hanım beni eve dedi.
İşten eve geldiği zaman ben kızıyordum. Senin burada ne işin var? Senin hayalhaneme gitmen lazım, artık hizmet alman lazım falan diye. Hani niye buraya geldin dediğim zaman da artık evden kovuyorsun beni diye böyle aramızda şakalaşıyorduk. Son zamanlarda sürekli hayalhanemle ilgili anılarımız geçiyordu.
Hayalhanem sizin hayatınızda neleri değiştirdi ve nelere vesile oldu?
Öncelikle hep böyle kapanmak istiyordum. Ama işte dediğim gibi aslında bir tedirginlikler vardı içimde yani. Hani ailem hep tesettürlü benim ama ben bir türlü karar veremiyordum. Mehmet Yıldız'ın sohbetlerini dinledikçe bir anda sabah kalktım. Hatta Bülent'in de haberi yoktu. Hep diyordum kapanmak istiyorum falan da o da baskı yapmak istemiyordu kendi isteğimle yapmam için. Bir sabah kalktım, dedim ki ben artık tesettüre gireceğim. Sabah işe giderken normal tesettürümü yaptım. Hatta Bülent görünce çok şaşırdı. Çok da sevindi, mutlu oldu.
Daha sonrasında ben mesela hani Bülent'in anlattıklarından, orada öğrendikleri, gelip bana anlattıklarından sonra mesela hani çok aslında dikkat ettiğim şeyler olduğunu düşünüyordum ama örnek veriyorum, çok basit bir örnek. Bir lokma ekmeği bile artık ziyan etmemeye başladım. Ya da ne bileyim hani boş zamanımı elime tesbih alıp bir şeyler çekerek geçirmeye başladım. Hatta artık şu duruma geldim, yemek yaparken bile sürekli dilimde bir zikir. Oturup televizyon seyretmek yerine başka bir şey yaparım, bir şey okurum, bir şey öğrenirim. Manevi olarak da şöyle ne kadar boş bir zaman geçirdiğimi bu yaşa kadar bunu anlamış oldum. Bu süreçte birçok şeyi ahlaki olarak bile değişiyorsunuz. Hayata bakış açınız her yönden dediğim gibi geçiyor. İbadetlerinizi daha düzgün yapmaya, daha dikkatli yapmaya başlıyorsunuz.
Bir gün Antep'e gidilmesi gerekiyordu. Hizmetle alakalı bir iş vardı. Bizim arkadaşlarımızdan Mehmet dedi, abi dedi kimle gidebilirim dedi. Ben de o an direkt Bülent'i arasana dedim. Bülent'e bir sorsana dedim. Olur abi o dedi. Hemen aradı ve Bülent ikinci cümleyi ettirmedi. Dedi ki ben yarım saate geliyorum dedi. Gerçekten geldi arabasıyla. Mehmet'le beraber Antep'e gittiler. Orada işte hizmetle alakalı işi görüştüler, bitirdiler. Tekrar geri geldiler. Orada da ekstra bir anı var. Tabii ben bunu daha sonradan dinledim.
Hayalhanem'in bir hayır işi vardı. Gaziantep'teydi. Bu hayır işine bağlı da belli bir harç miktarı vardı. Bunun ödenmesi gerekiyordu. Hayalhanem'den Mehmet Şimşek'le bunun esprisini yapıyorduk. İşte ben ödemem, sen öde. Sen ödemezsin, ben öderim. Sonra bir güne randevuleştik. İşte saat 5'te muhakkak Antep'te olman lazım ki işlerimizi bitirebilelim. O da tamam abi inşallah yetişiriz dedi. Sonra aradım, ne yaptın, çıktın mı dedim. Evet dedi, Bülent abiyle çıktık dedim. Bülent abi kimdi dedim, tam hatırlayamadım. Bizim dedi mutfakta hani hizmet eden bir abi vardı dedi, hatırladın mı? Evet dedim, hatırladım. Sonra Bülent abiyle beraber Mersin'den yola çıktılar. Gaziantep'e geldiler. Bir harç ödemesi vardı. Ben ödedim. 1428 liraydı. Ondan sonra Şimşek geldi. Abi dedi harcı ödedim mi? Dedim evet valla ben ödedim yani. Sabah hallettim, öyle bir anda içimden geldi. Hallettim. Allah kabul etsin dedi. Allah razı olsun dedi. Sen ödemezsen hatta ben öderdim falan yaptı. Böyle biraz gülüştük. Ondan sonra onlar Bülent abinin arabasıyla, ben de kendi arabamla Gaziantep'ten Mersin'e yola çıktık. İkindi vakti girmişti. İkindi namazını kılmamız gerekiyordu. 10 kilometre sonra bu dinlenme tesislerine girdik. Ben arabayı benzinliğe bıraktım. Hemen mescide geçtim. Dedim hani benzin dolana kadar ben namazımı kılar gelirim düşüncesiyle. Benle Şimşek namaza geçtik. Bülent abiyi bekliyoruz gelmesini. Hani o da gelsin, cemaat olarak namazımızı kılalım. Bülent abi biraz geç geldi. Bir 6-7 dakika kadar geç geldi. Ondan sonra biz namazımızı kıldık, dışarı çıktık. Ben petrole yöneldim. Kasaya geçtim yakıt ödemesini yapmak için. Bana kasadaki kişi dedi ki sizin yakıt ödemesi yapıldı. Dedim nasıl olur? Kim öder benim yakıtımı? Dedi yok beyefendi yapıldı dedi sizin ödeme. Plakanız şu değil mi? Evet dedim bu. Tamam dedi, sizin ödeme yapıldı dedi. Ben böyle bir şok oldum yani, dedim hani kim öder benim yakıtımı? Şimşek değil, benim yanımda değildi dedim. Bülent abi niye benim yakıtımı ödesin diye böyle bir içimden geçiriyorum.
Sonra dışarı çıktım. Bülent abiyle Şimşek yan yanaydı. Bülent abi sen mi ödedin dedim yakıtı. Evet abi ben ödedim dedi. Abi dedim ne gerek vardı? Niye zahmet ettin? Yani beni çok mahcup ettin dedim. Abi olur mu öyle şey dedi. Ya ne farkımız var dedi. Böyle orada bir değişik hissettim yani. Ondan sonra gittim pompacıdan yakıt fişini aldım. Tam baktım tutar 1428 liraydı. O an böyle tüylerim diken diken oldu. Yani gözlerim doldu. Sabah hayalin hayır işi için ödediğim o 1428 liranın aynısı. Hiç yani şey yokken Bülent abi baktım o şeyi ödemiş 1428 lira. Tam kuruşu kuruşuna, miktarı miktarına. Yani istesen pompacıya desen 1428 liralık yakıt ver. Belki tutturamaz 1429 verir. Çok tuhafıma gitti. Şimşek'e anlattım. Dedim bu neydi yani şimdi? Yani bunu nasıl yorumlamam lazım? Çünkü olayın şoku içindeyim. Şimşek dedi ki abi dedi Üstad buyuruyor ki tevafuk alameti makbuliyedir. Orada çok etkilendim. Onlar tekrar Bülent abinin arabasına bindiler. Ben kendi arabama bindim. Yola çıktık. Adana'daydık. 80 kilometre 90 kilometre yolum vardı ama hiç bu kadar ağladığımı hatırlamıyorum. Yani çok ağladım. O kadar ağladım ki Bülent abinin eliyle Allahu Teala'nın onu tekrar denk getirmiş olması beni çok etkiledi. O gün hiç kendime gelemedim yani. Aradan çok değil, bir hafta veya 10 gün sonra Bülent abinin biraz rahatsızlandığını duydum. Çok üzüldüm. Çünkü o an belki çok samimiyetimiz yok ama aramızdaki görünmeyen öyle bir bağ oluşmuştu ki Allah o işi Bülent abinin eliyle yaptırdı ya. Bülent abi benim gözümde artık çok farklı bir yere oturdu. Dolayısıyla çok üzüldüm. Hal hatırını sordum. İyi dediler. Daha iyi olacak inşallah dediler. Sabırsızlıkla Bülent abinin gelmesini bekliyordum. Sonra işte bir gün vefat haberi ulaştı. Dedim ki ya Rabbi senin her işin hikmetlidir. Hikmetinden hiç sual olunmaz ama vefatına 10 gün kala da bir adamı nasıl hizmetinde kullanıyorsun diye öyle tefekkür ettim. Çok düşündüm, çok ağladım. Rabbim inşallah istikamet şehidi olarak kabul etsin. Ben çok kısa tanıdım kendini ama unutamayacağım bir anı bıraktı. Allah razı olsun kendinden. Yani mesele oradaki meblağ değil. Yani anlıyorsunuz değil mi? Hani oradaki meblağ 1400 lira olur, 2000 lira olur, 3000. Mesele oradaki meblağ değil. Mesele orada o işin Allah için yapılması, Allah'ın Bülent abiyi o iş için kullanması, denk getirmesi bende çok iz bıraktı, çok derin etki bıraktı.
Bayağı bir etkilendim yani. Bülent abiyle unutamadığım anım budur. Hiç de unutacağımı sanmıyorum. Çünkü ne zaman anlatsam tüylerim diken diken oluyor.
Bülent abi vefat ettiğinde ne hissettin?
Şimdi şöyle, yani Bülent burada yaptığı hizmet, yani yine bunu kendi düzenli bir hizmet olarak almıştı. Akşam yemeklerinde mesela yemek geliyor, sofraya konuluyor ya. Onun yanına bir ya da iki tane bir şey hazırlıyordu Bülent. Ki Bülent'in de daha önceden böyle çok tecrübesi yokmuş. Bunun için şunu yapmış. İlk gün tamam dedik biz buna, sen yap dedik. Sen tut eve git. Benim artık böyle bir hizmetim var. O yüzden size şimdi sufle yapacağım. Eğer burada yapabilirsem yarın da hayalde yapacağım diye. Evde sufle yapmış.
Evet abi, bugün bize ne yapıyorsun?
Bunu sufle yapıyoruz.
Neyle abi?
Sufle çikolatalı olsun. Haliyle çikolatalı yapıyoruz.
Yani yerine göre tatlı, yerine göre salata, yerine göre işte tarator gibi mezeler. Onlardan hazırlıyordu. Bir gün yine hazırlarken böyle bir anda demiş ya demiş ben kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Daha sonra bizim arkadaşlar burada bakıyorlar, alıyorlar, arabaya bindirip hemen hastaneye yetiştiriyorlar. Daha sonra hastaneye gidince tabii diyor yani ben bacaklarımı falan hissetmiyorum diyor. Hasılı orada tetkik, müdahale bir şey yapılmaya çalışılıyor. Daha sonra eve geçiyor. Ertesi gün tekrar hastaneye gidiyor. Ben de ertesi gün tam evden çıktığımda sabah aradım. Bülent'in telefonu hanımı açtı. Abla neredesiniz dedim siz şu anda. Geçtiniz mi hastaneye? Dedi hocam geçtik dedi. Tamam dedim ben de geleyim bir göreyim dedim. Daha sonra gittim hastaneye. Bulundukları yeri tarif etti. Tam oraya gittim, o koridorda ararken bir baktım bana biri seslendi. Döndüm baktım Bülent. O bekleme koltuklar oluyor hastanelerde. Hanımı oturmuş. Bülent de onun dizine başını koymuş. Yatıyor böyle. Döndüm baktım. Nasılsın filan böyle sordum. Meslekle alakalı olduğu için bir takım şeyleri sordum. Hocam dedi, yani dün dedi iki bacağımdaydı dedi. Şimdi dedi sadece sağ ayağımda dedi. Duyu yok dedi. Hareket ettirebiliyorum ama hissetmiyorum dedi. Daha sonra o görüşmeden biraz yanında durup çıktım. Hayale doğru gelirken işin enteresan yanı şu oldu. Ders ekibimizin WhatsApp grubuna bir baktım bayağı bir mesaj birikmiş. Daha sonra mesajlar yoğun olduğu için bizim de telefon biraz yoğun. O yüzden bazılarını hızlı geçiyordum. Şöyle gözüme takıldı. Hakkımız helaldir abi. Sen de hakkını helal et abi gibi şeyler. Baktım yani Bülent'le yazışıyorlar. Helalleşiyorlar. Ben de bir anda şey oldum yani gerildim. Daha sonra bütün ekibe birebir de mesaj attım. Ya dedim siz ne yapıyorsunuz? Ben şimdi adamın yanından geldim. Bu adamın morale motivasyona ihtiyacı var. Siz helalleşiyorsunuz falan. Yapmayın bunu dedim yani. Daha sonra birçok arkadaş tamam abi haklısın. Bir iki arkadaş da şey dedi. Abi dedi haklısın ama kendi dedi ilk başta başlattı dedi. Yani meğersem kendi ilk başta helallik istemiş. Ben de onu göremedim tabii öyle geçtiğim için. Tamam o zaman dedim. Bir şey de diyemedim. O gün de öyle geçti. O gün hastanede doktor tutmak istemiş.
Ama kendisi daha önceden hastane tecrübesi olduğu için hastaneyle ilgili bir fobisi varmış. Doktora rica etmiş bayağı bir. Demiş yani beni buraya koyma, ben yarın kaçta diyorsan geleyim demiş. Benim gördüğüm gün. Doktor olmaz, bırakmam seni şöyle böyle. Ya demiş vallahi geleceğim demiş söylediğim saatte. Sen bana saat söyle. Tamam peki. O gün de eve gidiyor. İlk önce evde hanımıyla böyle bir muhabbet esnasında helalleşmişler. Daha sonra hastaneye gidecekler ya tekrardan. Ya demiş hanım demiş çıkmadan bir kahve yap da kahve içelim öyle gidelim demiş. O da demiş tamam. Mutfağa kahve yaparken döndüğünde bir bakıyor ki nabız gelmiyor. Dili dışarı çıkmış. Ruhu teslim etmiş. Tam o esnada yenge hanım beni aradı. Ağlıyordu yenge hanım telefonda. Aradı. Dedi Fatih hocam dedi ne olur dedi birilerini gönder dedi. Dedi Bülent dedi gözünü kapattı dedi. Dili dışarı çıkmış dedi. Dedim ablacığım tamam sen dedim ambulans çağırdım. Çağırdım dedi ne olur birilerini gönder dedi yakında. Tamam dedim ben de hemen kapattır kapatmaz bizim arkadaşlar aradım Mersin'de olan. Sağ olsun onlar da apar topar işlerini güçlerini bıraktılar oraya yetişmek için. Dediler ki kaybettik Bülent abi, Hakk'a yürüdü diye. Tabii ilk defa böyle bir şey başımıza geliyor. İlk defa hizmet içerisinde aktif olarak beraber koşturduğumuz bir arkadaşımızı Hakk'a uğurladık. Bugün biraz tabii ruh halimiz farklıydı. Yani bilhassa benim. Çünkü bir gün önce zaten hastanede görmüşüm. İşte bunları dert etme, kalkacağız. Şu işler var, bu işler var diye konuşmuşuz. Biraz tabii o gün zor geçti. Çok zor geçti. Bülent kadim bir insandı. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir talebesi için şunu söylüyor. Ruhu diyor hissetmiş ki diyor erken vefat edeceğini. Allah da ona çok kısa bir ömürde çok uzun ömürde yapılacak hizmeti nasip etmiş diyor. Biz sanki bunu yaşadık Bülent'te. Yani çok böyle dar bir zaman, 5,5-6 ay gibi dar bir zaman içerisinde sanki böyle 50-60 yıl hizmet etmiş gibi bir iz bıraktı gitti. Cenazenin olduğu gün Mehmet abiyle İrfan abiyle falan oturuyoruz böyle. Ben de dedim ya bu bizim hayalhanemizin ilk böyle hani içeriden vefat eden, kaybettiğimiz birisi. Mehmet abi de şöyle yaptı, doğru dedi. İlk mezunumuzu verdik dedi. Doğru, biz ilk mezunumuzu vermiş olduk. Çok güzel hislerimiz var onunla ilgili. Şu anda ne yapılsa şu hizmetlerde, Mersin'de, İstanbul'da, yarın Ankara'da hepsinden ekmeğini şu an yiyor sevap olarak. Ne güzel oldu.
Bülent abi, son poz.